Sanatçı Nahide Saygün Akkal Samsun'un Havza ilçesinde dünyaya geldi. Nahide Saygün Akkal orta öğrenimine devam ederken kendi gayretiyle çalmayı öğrendiği bağlamasıyla katıldığı Havza Belediyesi Türk Halk Müziği Amatör Ses Yarışması'nda üç sene üst üste birinci olarak büyük bir başarıya imza attı. Lise yıllarında başarısını daha da artırdı ve bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde Samsun'da düzenlenen liseler arası Türk Halk Müziği Amatör Ses Yarışması'na katılarak Samsun il birincisi oldu. iki bin sekiz senesinde Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'nün İzmir'de düzenlediği Üniversiteler Arası Türk Halk Müziği Türkiye Finali Mikrofonsuz Solo Ses Yarışması'na katılarak Türkiye birincisi oldu. Davudi sesiyle ülke çapında kazandığı başarılardan sonra iki bin on üç senesinde Azerbaycan Ordu Günü etkinliklerine davet edildi. Bakü İl Tiyatro sahnesinde solist olarak yer aldı. iki bin dokuz senesinde on dokuz Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. iki bin on senesinde Kültür ve Turizm Bakanlığı Sivas Devlet Türk Halk Müziği Korosu'nun açmış olduğu ses sanatçısı sınavını kazanarak korist ve solist misafir ses sanatçısı olarak altı sene görev yaptı. iki bin on beş ve iki bin on altı senelerinde Sivas Kanal elli sekizde Türkülerimiz isimli programın yapımcı ve solistliğini yaptı. Mazhar Oldu adlı ilk solo albüm çalışmasını iki bin on dokuz yılında çıkaran Nahide Saygün Akkal, iki bin on yedi senesinden beri Kültür ve Turizm Bakanlığı Ankara Devlet Türk Halk Müziği Korosu'nda çalışmaktadır. Bağlama virtüözü Muhlis Berberoğlu ile Deli Gönül Bizim Ele Gidersen isimli single albümü iki bin yirmi iki senesinde yayınlanmıştır. Evli ve bir erkek çocuk annesidir.